Kırgızlar, kısmen Uygurlar, kısmen Kazaklar ve Afganistan'daki Hazara Türkleri, bunların göçmen olarak buraya gelmesi lazım. Suriyeliler değil bunlar. Çok önemli. Bir memleket göçmen kabul ettiği zaman kendi işine uygun insanları kabul eder. Bu umumi kuraldır. Yani Almanya 18. asrın sonunda Fransızları kabul etti, Protestanları. Ne Fransızları çok sevdiğinden ne de Protestanlığına çok düşkün olduğundan. Adamlar çünkü iş biliyorlardı. Bu Amerika'da böyledir. Amerika hep her zaman kaymağını toplar insanların. Böyle kim gelirse gelsin değil. Hayır, işe yarayan gelsin. Kapıdan alırken muayene ettikleri adamları sen <laughs> yani el gemiye biner geri gidersin, gidebilirsen, gidemezsen orada ölürsün yani, şakası yok bunun. Kaçırdığı Afrikalı zenciyi bile muayene ederek alıyor herif. İşe yaramayanı almaz. Bu çok gaddar bir şeydir. Hiçbir yerde öyle rastgele şey alınmaz.